Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, Skyblock'un dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Salih bana göreceğim göreceğim diyor. Hadi bakalım hele bir yapsın. Sonra kötü bitecek eminim.
No.
Ama benim için bir zafer.
Nasıl?
Salih seni oyundan anında atabilirim sen böyle dediğin için. Ya da dur atayım ya, evet.
Atma. <laughs> Ben de geçtim.
Oyundan atılıyorsun.
Ya! Mahvedeceğim, mahvedeceğim seni. Git lan.
Ne diyordun?
Salak. Ben de seni atacağım oyundan, göreceğim.
Ben bölümüne gelmeyeceğim ki.
Sen yaptın. Belki bana gelirsin, seni vermem. Eşyalarım da benimdir.
Gidelim mi arkadaşlar?
<laughs> Gidersen seni öldürürüm. Hesap benimdir.
Ay Salih istediğinde hiçbir şey umurumda değil.
Gelemezsin yanıma. Gelmezsen ezilirsin.
Ben senin yanına niye geleyim, mal mıyım?
Korkaksın işte. <laughs> Korkak seni benim hesap olmaz.
Salih ben senin gibi kişi...
Seni salak.
Ama sanki çok dinliyor. Eşyaların da benim.
Eşyalarım da benimdir be.
Ciddi misin Salih?
<laughs> Benim hesap eşyalarım da benimdir. Eşyalarım da benimdir.
Hmm. Ben hesaba gidip ne yapacağımı biliyorum.
<laughs>
Ama oyundan atmaman lazım. Atarsan eğer videoya aykırı olur. Videoda hiçbir bölümde atma hakkın yok. Atarsan ban yersin biliyorsun.
No.
Benim arkadaşım ban yedi. Video sırasında arkadaşı atınca. Ben atabilirim. Çünkü videoyu çeken benim.
Gel yanıma, gelemezsin yanıma. Ha, gelemezsin. Bu, bu hesap benim. Korkaksın işte. Kapak.
Yok. Bu illa dayak istiyor ya.
<laughs> Salak salak bebe bebe lay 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 lay.
Şu eşyaları koyayım da ben.
<laughs> Geliyor şimdi.
Geliyor.
Ama tabii oyundan atarsan istersen at. Ben de ban, ben sana ban atarım.
Gel korkak.
Korkak kimmiş şimdi göreceğiz.
Hı. Gel korkak bebe. <laughs>
Salih.
Kaskımla birlikte. Eh.
Salih sen hile yaparsın. Kesin benim eşyamı aldın böyle.
Hı. Almadım. Oh. Gel hadi gel gel hadi korkak bebe.
Salih bak elinde kılıçla bana saldırma imkanını gösteremezsin. Hele zaten benim chest'ten bir şey aldıysan o zaman bir öldürürsün.
<laughs> Aldım. Aldım korkak bebe. <laughs> Of arkadaşlar bakın. Ezik ezik ezik. Salak gelir yanıma bir kaşığa atarım ölür ve sonra eşyalarını bütün eşyaları bir daha iki kişilik modunu açma.
Lan neredesin, seni göremiyorum. Hoppa oğlum sen hile yapıyorsun ya. Ya al işte aşağılarımı alamazsın Salih.
Almadım ki.
Öyle bir hakkın yok ama. Burada vurma hakkın da yok.
Oh. İşte böyle yeni. Herkese tavsiye ederim böyle yemeği. Huhu. <laughs> Ne güzel. <laughs> Ben görmüyorum.
Lan Salih git.
Ben görmüyorum. <laughs>
Bebe işte ya.
Geldi, geldi, geldi.
Öyle mi Salih?
<laughs> Atıyorum seni.
Gerizekalı. İşte oyun böyle oynanır.
Ya ya sen olamazsın.
Gerizekalı. <laughs> Bir bok yapamaz. Ne oldu? Kimmiş bebe? Kaçarsın işte böyle.
Ya gel.
Ay sen iki vurmayla ölmem.
Ne bileyim ya.
Lan öldüremezsin böyle. Oğlum lagına başlatma. <laughs> Ay çok zeki. Atarsan eşyaları da gider.
Seni atıyorum ya. Yeter lan, atıyorum seni.
Oğlum sen ne ayaksın lan?
Yeter ya. Ya bunu
Lan sen benim bir saatte bir bebe diye hadi bakalım. Şişersin böyle. Şişersin böyle. Şişersin böyle. Hakkın yok. Geç yerine.
Atıyorum seni ya.
Eşyalar da benim oldu bu. İşte gördünüz arkadaşlar.
Salak ve çalamazsın.
<laughs> Bir daha o bölüme gelmeyeceğim.
Ya.